Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sebzeli, köfteli karnıyarık yapacağım. Değişik bir tarif ama bir o kadar da lezzetli. Yaparken aşama aşama zaten göreceksiniz. Siz de bunun farkına varacaksınız. İsterseniz iç malzemelerine geçelim. Kabak, kapya biber kullandım. Değişik sebzeler kullanabilirsiniz. Size kalmış olan bir şey. 2 orta boy soğan, 2,5 kaşık domates salçası kullandım. 1,5 kaşığını sos için kullanacağım. Diğeri de iç harcı için kullanacağım. Domates süs için kullanacağım arkadaşlar. 2 kaşık pul biber, 1 kaşık karabiber, 2 kaşık da tuz biber kullandım arkadaşlar. Başlıyoruz şimdi. Köftemi de arkadaşlar önceden yaptım. Onun da tarifini vereyim. 1,5 kıymaya yarım çay bardağı galeta unu, 1 tane yumurta, karabiber, tuz. Ben biraz da maydanoz koydum. Koyup koymamak size kalmış olan bir şey. Küçük küçük iyice yoğurup küçük küçük misket halinde yuvarladım. Bunlar iç harcı için kullanacağız. Kızgın yağ köftelerimi atıyorum. Bir tık karıştırıp çıkartacağım. İyice pişirmeyeceğim çünkü fırınlamada zaten pişecek. Arkadaşlar bakın köftemi 5 dakika pişirdim yüksek ateşte. Arkadaşlar köftemi yüksek ateşte 5 dakika pişirdim. Çok pişirmedim. Soğanım pembeleşti. Şimdi salçanın yarısını kullanacağım. Yani 1,5 kaşık salça kullanacağım. İyice bunu kavuruyoruz. Çiğ sonra kapya biberimi ilave ediyorum. Bunu da iyice birkaç kaynamadan sonra kabağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve ben bunu kısık ateşte kavuracağım ki sulansın. Sulandığında sebzeler iyice pişsin. Arkadaşlar bakın yavaş yavaş sulanıyor. Çünkü kısık ateşte pişireceğim ki sebzeler çiğ kalmasın. Patlıcanımızın azıcık içine bir tutam şeker atıyoruz. Acısını alsın diye. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Evet bakın iyice özleşmiş farkındaysanız. Sesini ilave ediyoruz. Arkadaşlar bir iki kaynamadan sonra kapatacağız altını. Arkadaşlar sosunu ben yağsız yaptım. Çünkü patlıcanımız çok yağ çeken bir sebze olduğu için, iç harcımız da yağlı olduğu için sosunu ben yağsız yapacağım şimdi size. Salçamı sosumla birlikte özleşene kadar kaynatacağım. Tam da tuz veriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu iyice karıştırıp Arkadaşlar şöyle dolduruyoruz içini. Ben yalnız sebzesini bol tuttum. Siz etini bol tutabilirsiniz. Size kalmış olan bir şey. Bizim çocuklar biraz daha sebze ağırlıklı tükettiği için ben biraz daha sebzesini bol tuttum. Arkadaşlar isterseniz sosunu üzerine serpin, isterseniz şöyle yanlarına serpin. Ben ama üzerine serpmeyi tercih ediyorum. Daha böyle özleşiyor lezzeti. Arkadaşlar ben domates üzerine koydum. Size bağlı olan bir şey. İsterseniz kaşar da koyabilirsiniz. Kaşar da çok güzel olur. Tercih size kalmış. Arkadaşlar 200 derece 25 dakikayı veriyorum ben bunu fırınlamaya. Tabii bazı arkadaşların fırınların derecesi farklı oluyor. Siz onu kendinize göre ayarlayın. Yakmayın yani. Şimdiden afiyet olsun. Afiyet olsun.